Merhaba değerli izleyenler. Demirkıran Arsa Ofisi olarak bugün yine sizlerle beraberiz. Öncelikle yurt içinde ve yurt dışında bizi izleyen herkese kucak dolusu selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Demirkıran Arsa Ofisi olarak sizlere toprağa yapılan yatırımın ne kadar önemli olduğunu vurgulayacağız. Bilgi vereceğiz sizlere. Bizleri izlemeye devam edin. Demirkıran Arsa Ofisi tüm Trakya bölgesinde 9 tane şubesiyle sizler için uzman ekibimizle hizmet vermektedir efendim.
2-2,5 sene önce bir arsa aldım sizden. 2250-2500 metrekare gibi. Çok mutluyum. Borcunu yeni bitirdim. Çok şükür. Şimdi ikinci bir arsayı almayı düşünüyorum. Abdullah Bey'e de teşekkür ediyorum burada. Ve bütün Giresun Alucralı arkadaşlara ve dostlarıma tavsiye ediyorum. Demirkıran Arsa Ofisi'ne gelsinler. Ben aldım. Sizi de tavsiye ediyorum. Siz de gelin alın.
Bugün yapacağımız kampanya Silivri. Silivri'de planlanan projelerden bir tanesi şu anda yapımı devam eden 2019'da faaliyete girecek olan Kuzey Marmara Otoyolu ve aynı zamanda şu anda gündemde olan Kanal İstanbul projesi ile gündemde olan bir ilçemizdir Silivri ilçemiz ve metrobüs projemiz mevcuttur. 2019'da metrobüs de Silivri'ye gelecektir. Silivri'de şu anda 2 tane aktif üniversite, 2 tane de proje aşamasında olan üniversite mevcuttur. Kent yüksek işgücü potansiyeliyle yeni yatırımcıları kendisine çekiyor. Neden bu kadar projenin uygulandığı bir ilçede sizler de toprak sahibi olmayasınız ki? Demirkıran Arsa Ofisi'ne gelin, bizler de sizleri toprak sahibi yapalım.
Ben Hüseyin Acar, Erzincanlıyım. Daha önce de Silivri'den bir arsa almıştım sizden. Tekrar geldim, ikinci parselimi aldım. Şükürler olsun Allah'a.
Bugün sizlere Silivri Büyük Sinekli Mahallesi'nden bahsedeceğiz. Büyük Sinekli Mahallesi Silivri merkeze 14 kilometre mesafededir. Hızlı tren projesinin istasyonu Büyük Sinekli Mahallemizde mevcuttur. Yani Halkalı'dan bindiğiniz takdirde Büyük Sinekli istasyonunda inebilirsiniz. Büyük Sinekli'deki yerimiz Büyük Sinekli Mahallesi'ne yürüme mesafesindedir. Ulaşımı çok rahat bir konumdadır ve Büyük Sinekli'de 300 metrekare tarlalarımız sadece ve sadece bu haftaya özel 45.000 TL efendim. Yanlış duymadınız, Silivri Büyük Sinekli Mahallesi'nde 300 metrekare tarlalarımız sadece ve sadece 45.000 TL'den sizler de sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda bu 45.000 TL'nin ise %50'sini peşin alıyoruz. Geri kalan %50'sini ise 15 ay vade farksız taksit yapıyoruz sizler için ve faiz yok, ipotek yok, kefil yok, hiçbir şey yok. Demirkıran Arsa Ofisi ile baş başasınız efendim. Önce tapunuzu alıyorsunuz, daha sonra paranızı ödüyorsunuz efendim. Hemen alt banttan geçen numaralardan şu anda bizlere ulaşabilirsiniz. 0212 710 12 46 0212 710 12 46'yı arayarak daha detaylı bilgiler de alabilirsiniz ve ücretsiz servislerimizden de yararlanabilirsiniz efendim. Buyurun gelin, alıp almamanız hiç önemli değil. Yemeğimizi yiyin, çayımızı için, yerlerimizi görün, en azından düşünce sahibi olun. En azından fikir sahibi olun diyoruz. Ve ben herkesi Demirkıran Arsa Ofisi'ne yatırım yapmaya davet ediyorum.
Çok beğendim burayı çünkü buranın havası çok güzel. Temiz bir havası var, doğası çok güzel. Burada insanların arsa alması, ileriye yönelik yatırım yapması daha da bir başka olur. Ben şahsen buradan arsa almak istiyorum ki alacağım zaten. Çok beğendim çünkü insanların hakikaten buraya yatırım yapmaları gerekir. Demirkıran Arsa Ofisi'nin çok güzel fırsatları var ve bu fırsatlar kaçmaz.
Demirkıran Arsa Ofisi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abdullah Demirkıran diyor ki, ben kazandım, herkes kazansın. Herkes toprak sahibi olsun. Herkesin bir dikili ağacı olsun diye sizler için 30 yıldır hizmet vermektedir efendim. Bugüne kadar toprağa yatırım yapan hiç kimse ben kazanmadım dememiştir. Çünkü toprak her geçen gün sizlere kazandırıyor efendim. Sizlerin ufak bütçeleri güzel bir yatırım aracı olabilir. Demirkıran Arsa Ofisi'nde geldiğiniz takdirde bir aile sıcaklığıyla sizleri karşılıyoruz efendim. Sadece bir tane yer değil, 4-5 farklı yer gösteriyoruz sizlere. Sizler 4-5 farklı yer arasından tercihinizi yapıyorsunuz efendim. Demirkıran Arsa Ofisi olarak portföyümüz geniştir. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Alt banttan geçen numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Sizlere bir telefon kadar yakınız efendim. Aklınızdaki sorularınızı uzman ekibimizle paylaşarak sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın diyorum. Hepinizi kucakla selamlıyorum.